Özel hayatım yok zaten. Benim bütün şeyim ondur ya. Şifrelerim de hep on on falandır yani.
Hepsini söyleme de.
Banka şifrelerim on on. Ee, içimden hep şeye geçiriyordum. Ulan diyordum zaten ikinci oldum. İnşallah Beşiktaş şampiyon olur da böyle biraz sinirimi stresimi yatıştırırım. Pasaport yok. Ee, bir haftadır arıyorum.
Çekim Arası Sohbetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Barış Murat Yağcı var. Barış hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek estağfurullah, ben bir süredir konuşmuştuk, gelemediğim için sen kusura bakma.
Evet. Estağfurullah. Nasıl gidiyor Barış?
Güzel, yoğun. Yani şarkı çıktı, kitap çıktı. Onun dışında yarışmanın verdiği çok şey var. Onları geri kazanmaya çalışıyorum. Ama her gün bir şey yapıyorum yani.
Alışabildin mi? Oradan başlayayım.
İlk bir buçuk iki ay biraz zor geçti. Sonra tabii eski yaşantına geri dönüyorsun. Ama ilk bir buçuk iki ay ailemle bile, arkadaşlarımla bile böyle ne yapacağımı bilemedim. Psikolojik olarak bunu daha önce giden yarışmacılardan da hep duymuştum. Aynı şeyi ben de yaşadım. Çünkü sıfırdan eskiye geri dönüyorsun ama çok garip geliyor. Birçok uyku sorunu yaşadım. Dejavu olduğum çok an oldu. Çünkü orası jet lag gibi değil yani. Orada altı ay kalınca hayatın komple değişiyor, yaşam biçimi. E döndüm, şu an iyiyim yani.
Peki geldin, ikinci oldun. Ee, ikincilik seni kesti mi? Yani memnun musun ikinci olduğundan?
Memnunum çünkü hayatta herkesin bir kaderi var. Değiştiremiyoruz. E bir de ben şimdi ciddi bir sakatlık yaşadığım için, bunu da insanlara anlatmadığım için e, ciddiyetini, neyin olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden Süleyman Seba'nın sözüne hep aynı şeyi söylüyorum ama yani bir Beşiktaşlı olarak ikinci olmak benim için şu an gayet e, gurur verici bir durum.
Biraz kitabı konuşalım istiyorsan. Kitap yeni çıktı. Nedir kitabın konusu? Neyi anlatıyorsun?
Z kuşağını işlendirici biraz onlara tavsiyede bulunduğum kişisel gelişim kitabı. Aslında hayatın içinde olan birçok şey var. Yani korkularınızla yüzleşmek, geçmişinizden gelen bazı yaşadığınız olayları atlatabilmek, utangaçlık duygusu, ilişkileri yönetme, motivasyonu dışarıda aramamak, kendi içinde aramak, kendini sevmek, ben duygusu değil de biz duygusunu daha çok benimsemek, megaloman olmamak. Yani birçok konuya değindim içinde. Umarım okuyan kişiler içinden bir şey bulup kendine yakın bulduğu yerde hayatını değiştirme fırsatına erişir. Barış Murat Yağcı olarak benim kitabım diye okumalarını istemem. Bir kitap olarak baksınlar olaya ve içinden bir şey alabilirlerse ne mutlu bana.
Adaya giderkenki halinle şu anki halin arasında, bunun öncesi onun sonrası olarak bakarsan ne gelişti sende?
Aslında ben hiç değişmedim. Çevremdeki insanlar değişti. Kendimle alakalı e, ne düşünüyorsam, bugüne kadar ne yaptıysam onları çarpı iki çarpı üç yapabildiğimi görmek beni sevindiriyor. Yani bunların başında sessiz kalmak, sabretmek geliyor. Onun dışında olayları hiç takmıyorum. Herhangi bir şey benim motivasyonumu düşüremiyor. Zaten böyleydi ama şu an daha sağlam olmaya başladı. Bir de şöyle bir fark var. İşte ailemi temsil etmek için gittiğim bir yarışmada ailem büyüdü. Beni seven, bana destek olan, bana güvenen insan sayısı artınca aile büyüdü. E, o da tabii gurur veriyor. Onun dışında e, benim açımdan değişen hiçbir şey yok.
Şu an insanların sana karşı yaklaşımı nasıl?
Eskiden dışarı çıktığımda otuz kişi oluyordu. Sonra üç yüz oldu, üç bin oldu. Şimdi otuz bin, üç yüz bin, değişiyor üç milyon. Yani bu artarak devam eden bir süreç.
Ama mutluyum, kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Herkesin gönlünü hoş tutmaya çalışıyorum. Bir de pandemiden dolayı tabii şimdi e, temas, işte yakın durmakta sıkıntı ama yalan söyleyemeyeceğim ben. Yani bana sarılana sarılıyorum ya da yanıma gelen kişi fotoğraf çekilmek istediğinde maskemi de çıkartıyorum o an için. Sonuçta bu insanlar bana çok fazla değer veriyor. Bunların bir karşılığı olması lazım. Evden çıkıyorsam annem genelde şey diyor, fotoğraf işte çekilmeye mi çıkıyorsun falan. Çünkü çıkınca oluyor yani, engelleyemiyorsun.
E tabi.
Ee, biz bunu artık bir motivasyon haline getirdik. Güzel geçiyor, mutsuz değilim. Sıktığı noktalar olmuyor. Çünkü ben o açıdan bakmıyorum. Yarın öbür gün işler daha büyürse, daha da popüler olursam yine aynı şeye devam edeceğimi düşünüyorum.
Şimdi sana bakınca benim hep gördüğüm bir şey var. Hep şey diyorum mesela, bu adam Los Angeles'a gitse ve böyle işte Hollywood'da veya Gold's Gym'de idman yapsa, yani böyle bir yerlerde görsek deriz ki vay, herhalde çok ünlü bir Hollywood yıldızı. Sen kendini yeterli seviyeye çıkamadığını düşünüyor musun?
Katılıyorum. Ee, ama tabii ince bir çizgi var. Şimdi ailen, sevdiğin insanlar, alışkanlıkların hepsi Türkiye'de olduğu için yurt dışına daha önce çıktım ama yani e, o bir risk taşıyor. Yani orada bir e, yaşam deadline'ı koyman lazım kendine. Oraya gittiğinde altı ay, bir sene kalıp audition'lara girip çıkman lazım. Orada idman yapman lazım. İnsanlarla tanışman lazım. Bunların hepsi bir süreç. O süreci e, ne zaman kendimde bulursam e, İngilizce seviyeme güveniyorum. Onda bir sıkıntı yok ama eksik kaldığım birçok nokta var. Onları bir tık daha geliştirip yani bir değil ama iki sene sonra gitmeyi düşünüyorum. Aklımda var ama benim bildiğim ve e, geliştirebileceğim bir şey. O yüzden tam hazır olmadan da e, gitmek istemiyorum. Ama aklımda var. Yani orada herkesin hayalini süsleyen tabii ki de e, sporcu olarak e, Gold's Gym'de idman yapmak, ölmeden tabii ki de onu e, yapmak isterim. E, Hollywood'da işte bir filmde oynamak, bunlar Türk için çok zor şeyler ama neden olmasın? Çünkü yurt dışında daha önce iyi markalarla çalıştım. O yüzden bir acaba mı noktasının bir, bir tık daha üstündeyim gördüğüm için. Ama Amerika'yı ben hep sakladım. Sen Los Angeles'a iki kere gittim derken ben mesela Amerika vizem var ama Amerika'ya hiç gitmedim.
Öyle mi?
Çünkü hiç gitmedim bu zamana kadar. Ee, Avrupa'yı çok gezdim. Brezilya'ya bile gittim ama Amerika'ya hiç gitmedim. Çünkü oraya tam hazır olmadan asla gitmek istemedim. Çünkü orası bir rüya. Oraya gittiğimde, hazır olmadan gittiğimde eğer orada bir şeyler kötü gelişirse psikolojik olarak bir daha gidemeyeceğimi düşündüm. O yüzden otuz yaşıma kadar hiç gitmedim.
Ee, kitabı konuştuk. Bir de şarkı mı çıktı?
Her şeye rağmen onun da ismi. Aslında ben şöyle düşünmüştüm. Şarkı çıkar, kitap çıkar, üstüne bunu bir film yaparız. Üçgen olur diye. Bunun da zamanı var düşünüyorum şu an. Ee, bu şarkı tamamen pandemi döneminde biz tam yaşayamasak da işe gidemeyen, evde kalan, ailesine bakmakla yükümlü olan, maddi sıkıntılar yaşayıp da bana destek olan ve S M S atan insanlara bir vefa borcu olarak yapıldı. Herhangi bir E, kitaptan da şarkıdan da maddi bir kazanç hiçbir zaman beklemedim. Öyle de yapmadım. Şarkının klibinde top, toplumsal sor- sorunlara çok fazla değinmeye çalıştım. Hayvan hakları, kadına şiddet gibi. Kendi klibimde sekiz saniye gözüktüm. Hep başka şeyleri göstermeye çalıştım. Vicdanım rahat. O yüzden dinlenme ya da satılma çok önemli değil ki Allah'a şükür onlar da bu arada iyi. Ama tamamen vicdanen bir borç olarak yaptığım e, hediyeydi.
Dedik ki arkadaşlar Instagram'dan sorular sorun, Barış'a soralım dedik. Gelen birçok soru şu. E, pasaportunu buldun mu? Pasaportuna durum ne?
Pasaport yok.
Bir haftadır arıyorum.
<laughs> Nasıl yok? Evde mi? Kayıp, kayıp mı ettin?
Kayıp yani, yarışmadan sonra hiç kullanmadığım için, gerek duymadığım için bulamıyorum nerede olduğunu. Ee, annemlerin evine baktım, kendi evime çok baktım. Yok yani, o yüzden yenisini çıkartacağım.
Peki şey merak ediyorum. Mesela diyorsun ki Sırbistan, yeni iş var, bir şeyler. Mesela şey diye düşünüyordum ben. Sen Survivor'dan gelir gelmez direkt bir dizide başrolle başlarsın diye düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Olmadı mı?
Olmadı çünkü beni YouTube'a yönlendirdiler. Çok, çok dert değil.
Peki reklam çekmedin mi hiç?
Ya birkaç markayla Instagram üstünden yaptık işbirliği. YouTube'dan yaptık ama bunlar hiç benim düşündüğüm şeyler değildi yani. Daha iyisi olabilirdi. Geri dönüşü olan birçok şey var. otuz yaşında her şeyi toparlayabilirsin gibi geliyor.
Daha çok erken bir yaş ya otuz.
Bana göre yolun yarısı, bakalım.
Yolun yarısı otuz beş zaten, otuz değil de. <laughs> Şu an kırk bu arada yolun yarısı. otuz falan çok ayıp oluyor yani.
Sen kaçsın?
Ben kırk dördüm.
Sen şu an zaten o yaş konuşması yapıyorsun. Çok belli yani.
<laughs> Yani şu an yani şu an insanlar altmışta falan, biz daha hani orta yaşız falan diyorlar.
Çok belli. Ya bu olay şey gibi. Ben on beş ay askerlik yaptım, sen bedelli gittin, ben altı ay yaptım. Herkes bir yarışa girer, bu öyle bir şey aslında.
Senin bence ruhun biraz e, tecrübelenmiş diyeyim.
Tabii evet, e, var bir şeyler.
Yani.
O yüzden zaten kitap falan çıktı yani. Yoksa ne, ne haddime yani, ne yaşamış olabilirim ki?
Peki sen obez olduğun dönemde böyle ya şunun gibi olsam falan böyle bir hayalin var mıydı? Hani kendini benzettiğin veya onun yerine koyduğun.
O zaman Ashton Kutcher'ı çok severdim. Josh, Josh, Josh Hartnett'ı Hartnett'ı çok severdim.
Ona da benziyorsun. <laughs>
Zac Efron'u çok severdim.
Zac Efron'a zaten benziyorsun. Sen kendine benzeyenleri mi seviyordun?
Şu an öyle sorunca öyle oldu, evet.
Şimdi yani kim seyrediyor bilmiyorum. Belki on dört yaşında birisi seyrediyor. Bu söylediklerimizin hiçbirini bilmiyordur. Hepsinin görüntüsünü koyacağım. Ne kadar benzediğini Barış'ın göreceksiniz.
Zac Efron, Ashton Kutcher, Josh Hartnett.
Evet. Beşiktaş'ı konuşmazsak olmaz.
Tabii.
Ben de iyi Beşiktaşlıyım. Artık beni takip edenler bilir. Sen de Beşiktaşlısın. Ne diyorsun? Çifte kupa.
Vallahi ben <clears throat> iki üç gündür şey modundayım yani, böyle sabah böyle kalkıyorum, televizyonu açıyorum. Diyorum siyah beyazlı formalı oyuncular vardı. Evet, Sergen Yalçın açıklama yapıyordum. Okey, tamam, o zaman Beşiktaş şampiyon olmuş. İnanamıyorum. Ben bir de tabii yarışma dönemi ve ondan sonraki şu ana kadarki süreçte ne maç izleyebildim, ne bir şey yapabildim, ne stada gidebildim. Çok uzak kaldım. O yüzden benim için çok ayrı. Bir de ben yarışmada belli bir süre Beşiktaş'la alakalı bir sevinç gösterisi yapmıyordum. Aklıma gelmiyordu. Bana söylüyorlardı işte niye yapmıyorsun falan. Ben unutuyorum. O anki adrenalini unutuyorsun. İletişim ödülünde birisi yazmıştı. Ağaçlı yoldan stada birlikte yürüyeceğiz, şampiyonluğu birlikte kutlayacağız falan. Ben de o an şey demiştim. Beşiktaş şampiyon olsun da ben olmasam da olur. Ha, olmadım harbiden. İkinci oldum. Ondan sonra e, içimden hep şeye geçiriyordum. Ulan diyordum zaten ikinci oldum. İnşallah Beşiktaş şampiyon olur da böyle biraz sinirimi stresimi yatıştırırım. Çift kupa oldu, helal olsun. E, şimdi Süper Kupa da var. E, Sergen Yalçın Beşiktaş efsanesi. Çok saygı duyuyorum. Açıklamalarına, bakış açısına, oyunculara yaklaşımına çok saygı duyuyorum. Bir de gerçekten kolej havasında arkadaşlığın çok yüksek oldu. Yani N'Koudou'nun her maç sonu hoparlörle çıkıp dans etmesi, N'Sakala'nın soyunma odası dansları, o arkadaşlık, aile duygusu. O yüzden herkesin emeği geçti. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Arkadaşlar Instagram'dan Barış'a sorularınız varsa soralım ve biz cevaplamaya çalışalım dedik. Aralarından kaç soru sormak istiyorum. Modelliğe geri dönmeyi düşünüyor mu?
Pasaportu bulursam evet.
Pasaportu bulursa evet. Pasaport biraz sıkıntı şu anda. Survivor'dan sana kalan en iyi arkadaş kim şu anda oradan?
Perviz. Şaziye İvegin. Elenenler de şimdi aklıma geldi. Şaziye abla, Perviz.
Ee, arkadaşlar özel hayatla ilgili konuşmuyoruz. Onları sormuyorum.
Özel hayatım yok zaten.
Cevabını verdi.
Bekarım.
Bazı fotoğraflar duruyor diyorlar. Silmemiş diyorlar.
Yani niye sileyim ki? Yani şu an sıcağı sıcağına bir şey niye böyle takipten çıkıp onu sileyim bunu sileyim? Yani çocukça hareket yani.
Belki şey düşünüyorlardır. Hani ayrılmadılar da ayrıldı gibi gösteriyorlar gibi.
Yok, onu zamanla zaten görecekler yani. Ben şeyin, yani bunun geri dönüşü yok yani, emin olsunlar.
Kendinde en sevdiğin özelliğin ne?
Ben çok sakin kalabiliyorum ya. Çok acayip hoşuma gidiyor. E, Agresifleşmekten çok uzaklaştırıyor beni. Daha önce hayatımda birkaç tecrübe başıma geldi. Çok kötü bitiyor. Sakinlik bana çok şey katıyor diye düşünüyorum.
Peki en sevmediğin özelliğin ne? Yani değiştirsen özelliğimi direkt değiştiririm ne dersin?
Ben her şeyi çok kolay anlatıyorum. Yani güvendiğim insana her şeyi çok kolay anlatıyorum. Onu değiştirsem iyi olur. Yani çok belki de ge- gereksiz bilmemesi gereken özel bir şeyi bile e, biliyor yani. Ben çünkü güven, yani sev- sevdiğim kişiye anlatıyorum yani.
Kolay açılabiliyorsun. Ee, uğurlu rakamın var mı?
on.
Neden?
Benim bütün şeyim ondur ya. Şifrelerim de hep on on falandır yani.
Hepsini söyleme de. <laughs>
Banka şifrelerim on on, telefon tuş kilidi on on. on on yani gerçek bu yani. Ben hatta elime falan yazıyorum bazen yazı, işte bu ameliyat tarihim ama mesela banka giriş şifrem bir ara buydu falan yani. Değiştirdim, şu an rahatım yani.
Cenk Tosun'a sordum. yirmi üç dedi. Niye dedim? Michael Jordan dedi.
Ha, on bilmiyorum kim on kullanıyor ama futbolda genelde şeydir, forvet arkası. Ama bilmiyorum, ben onu ben seviyorum ya. Tamamlayıcı gibi geliyor bana. Hani iki üç dört, hani bir iki üç, hani ilk üç sıralaması gibi oluyor. dört beş arada kalıyor. beş belki, altı yedi sekiz futbol, işte dokuz futbol. on böyle şey.
on Sergen Yalçın işte.
Ya şu an öyle deyince öyle oluyor. Ama ben onu on yaşından beri onu seviyordum yani.
All-Star'a gitmeyi düşünüyor musun?
Yani teklif geldi ama bundan bundan belli bir süre önceki düşüncemle şu anki çok farklı.
İstiyor musun hakikaten bir daha adaya gitmeyi?
Sağlığım el verirse giderim. Ee, burada tabii yapmam gereken şeyler var. Ee, bunlar hep zaman alacak, gösterecek ama mesela bir ameliyat olma durumu var omuzumdan. Yener abiyle konuştuk, Yener İnce'yle. Olmamla alakalı ısrar ediyor. Ben de olmadan fizyoterapiyle bir nebze rahatlatıp belki bir All-Star yapmayı düşünüyorum. Ya bunların hepsi süreç, göreceğiz. yüzde elli elli, elli bir kırk dokuz diye bir şey yok. Acun abi farklı bir insan. Bana yol açtı. Ben sonuçta hem pandemi hem de Survivor sayesinde tabii ki de e, tanınırlığım arttı ama Acun Medya da bana şans verdi. Böyle bir gerçek var. Nankörlük etmemek lazım. Ama hayatım boyunca da full yarışmacı bir birey olmak istemiyorum. Bir, bir an önce dizi yapmak istiyorum.
Evet.
Birçok kıstas var. Şimdi ilişkim yeni bitti. O belki gidecek falan. Saçma bir hal aldı yani. O yüzden bilmiyorum.
Peki Acun'la aran nasıl?
Çok iyi. Hep vermeye alışmış. O da benim gibi. Yani insanlara güveniyor, konuşuyor, kendi fikrini söylüyor. Çok az zaman ayırır ama o az zamanda senin birçok işini çözer ya da direkt direkt konuya girer. İkna kabiliyeti çok yüksek ve çok vicdanlı bir adam. Adadayken de ödüllerle alakalı bir sıkıntı olduğunda ya da e, bir şeyi bir değil de iki tane böyle istediğimizde hep onaylardı. Bizim rahat etmemiz, bizim e, yani yarışmacısını ayrı sever, yanında çalışan insanları da ayrı sever. Duyduğumu söyleyeyim sadece size. Yanına giren bir kişiyi asla bırakmıyor. Yıllarca birlikte çalışıyorlar ve E, bir hastalığı olduğunda ya da evlilik olduğunda düğününe kadar her şeyi yapıyor yani.
Evet öyleymiş. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi bizim konuklarımla beraber, arkadaşlarımla beraber ortak karar vereceğimiz, seni sevenlere göndereceğimiz hediyeye. Ne verelim?
Bence kitap gönderelim, imzalı ve özel notlu.
Tamam. Kaç tane verelim? Kaç kişiye verelim?
Beş kişiye verelim.
Arkadaşlar Barış Murat Yağcı'dan beş tane hayranına yeni çıkan kitabını imzalı, ismine özel imzalı.
İsmini özel.
beş kişiye bu hediyeyi verelim. Açıklamaları YouTube videosunun altına yazacağım. Oradan takip edersiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok güzel bir sohbetti.
Ee, birazdan da birlikte çekim yapacağız. Okay, o da güzel geçecek diye düşünüyorum. Senin kadraj gözün çok iyi çünkü.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizim biraz çalışmamız lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Çekim arası sohbetlerinde Barış Murat Yağcı ile beraberdik. Bir başka konukta görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Barış kendine çok iyi bak.
<laughs> Sağ ol kendine.
Şimdi fotoğraf çekimine.